Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımız devam ediyor. Sıradaki burcumuz Akrep. Bakalım sevgili Akrep Burcu için bu hafta karşımıza hangi kartlar çıkacak? Ben kartlarımı karıştırdım ama yine hemen şöyle bir karıştırdım. Evet, kartlarımızı çekebiliriz. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı da seyredip beğenmeyi unutmayın lütfen. Çok sağ olun. Evet, kartlarımızı çektik bakalım. Şöyle yapalım, daha iyi görünür herhalde. Evet, böyle daha iyi galiba. Evet, kartlarımıza bakarsak tılsım üçlümüz var. Azize kartımız var. Kılıç beşlimiz, ölüm kartımız var. Tılsım ası, ay ve kupa yedilimiz var. Tılsım kartı sizin maddi anlamda veya iş konusunda bir gelişmeler olacağını veya bazı kişilerle görüşmeleriniz olacağını söylüyor ve Azize kartı da içinizde sezgisel gücünüzle bunun yorumlamasını yapacaksınız. Nasıl bir yol izleyeceğinizi, nasıl bir karar vereceğinizi kendi içinizde sezgisel olarak bunu çözümleyeceksiniz veya ailenizde veya eşiniz, anneniz, kardeşiniz olabilir. Bir bayan veya işinizde üst yönetimde olan bir bayan tarafından da desteklenerek bu konu hakkında güzel gelişmeler olacağını ve size destek vereceğini gösteriyor. Ama etrafınızdaki kişilere dikkat edin. Sizi kandırmak isteyen, sizi arkanızdan iş çeviren, böyle hani size farklı yüzünü gösteren kişiler, yani iki yüzlü olan kişiler var etrafınızda. Onlara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ve ölüm kartı. Ölüm kartı da yeni bir başlangıç. Yani bazı şeylerin bitmesi ve yeni başlangıçlar. Yeninin başlaması için eskinin bitmesi gerekiyor. Bu sizin bu hafta yeni bir başlangıca geçeceğinizi gösteriyor. Yani iş bağlantınız olabilir. Yeni bir işe geçişi olabilirsiniz veya eskiyle ilgili bir bağ kalmamış artık. Yeni bir başlangıç diyebiliriz her konuda. Hayatınızla ilgili, ikili ilişkilerinizle de ilgili bazı şeyler de artık yeni bir başlangıç istiyor olabilirsiniz. Tılsım ası karşınıza çok güzel, maddi anlamda güzel bir fırsat çıkacağını gösteriyor. Belki yeni bir iş teklifi veya yeni birisiyle Yani güzel bir fırsat sizin karşınıza çıkacak olan. Yeni birisiyle tanışabilirsiniz, yeni bir ortama girebilirsiniz. Maddi anlamda güzel bir yatırım yapabilirsiniz. Eğitim anlamında güzel bir karşınıza fırsat çıkabilir. Yani her şekilde karşınıza güzel bir fırsat çıkacağınızı gösteriyor ve kendinizle yüzleşme içine gireceksiniz. Bazı konularda kendi içinizde bir yüzleşme, ama iyi ama kötü anlamda, yani iki şey arasında böyle bir ne yapmanız gerektiği hakkında veya yaptığınız yanlış hakkında kendinizi birazcık inceleyebilirsiniz de böyle bir sorgulama olabilir kendinizde. Ama çok böyle kararsız kalmışsınız. Yani hayal dünyasında gibisiniz. Şöyle yapsam, böyle yapsam, birazcık da böyle bir kararsızlık var. Yani düşüncelerinizde bir hayal dünyası gibi böyle bir şeyler düşünüyorsunuz ama hani sanki böyle çok uzak gibi, ama bunları gerçekleştirmek de istiyorsunuz, somutlaştırmak da istiyorsunuz. Yani bu şekilde kartlarımız. Şimdi şöyle bir bakarsak eğer gelecekle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Yani geleceğinizle ilgili yapmak istediğiniz bazı şeyler var. Zihinsel anlamda da bunları kontrol içerisindesiniz. Yani dediğim gibi burada ölüm kartı var ya, hani gelecekle ilgili belki artık bir şeyi bitiriyorsunuz ve yeni bir başlangıç düşünüyorsunuz. Gelecekle ilgili yeni bir plan yapmak istiyorsunuz. Bununla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Zihinsel anlamda da fazla kontrollü olacaksınız bu konu hakkında da. Düşüncelerinizi dediğim gibi somutlaştırmak istiyorsunuz. Yani hayalinizde düşündüğünüz şeyle ilgili, yapmak istediğiniz şeyle ilgili bunları gerçekleştirmek istiyorsunuz. Sevdiğiniz şeyleri yapmak sizi mutlu ediyor. Sevdiğiniz şeyleri yapmak istiyorsunuz. Bunları gerçekleştirmek istiyorsunuz. Bu da sizi mutlu ediyor. Ama işte burada hani yapmak istediğiniz planlarda o yük sizin omuzunuzda daha çok. Yani gelecekle ilgili veya ailenizle ilgili, işinizle ilgili yapmak istediğiniz şeyler, yani işinizle demeyelim ama ailenizle ilgili veya geleceğinizle ilgili yapmak istediğiniz çoğu şey, belki eşinizle paylaşıyorsunuz bunları, partnerinizle paylaşıyorsunuz ama esas hamleyi yapmak isteyen veya bu yükü omuzlamak isteyen kişi sizsiniz. Siz omuzlayacaksınız. Siz daha çok yük sizin omuzlarınızda olacak. İş ve aile yaşantınızı da biraz dengelemeniz gerekiyor. Yani biraz bu konuda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Dengeleme konusunda birazcık bazı sıkıntılar olabilir. Bunları da bu hafta içinde birazcık bu konularda gündeminize gelebilir.
İlişkilerinizle ilgili, ikili ilişkilerinizle ilgili biraz stresli bir dönem olabilir. Yani sıkıntılı bir süreç yaşayabilirsiniz. Belki onunla ilgili sıkıntıya, strese girebilirsiniz ama hani bakın güzel şeyler de var. Yani hani o stresi, sıkıntıyı atlatacaksınız. Onlarla ilgili hiçbir sıkıntınız olmayacak. Ama bir süreç olabilir bu anlamda. Dediğim gibi yatırım, gayrimenkul veya işte maddi anlamda güzel bir fırsat çıkacak karşınıza. Değerlendireceksiniz. Belki yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde de dediğim gibi belki yani bu konularda birbirinizle konuşmanız gerekiyor. Bazı şeyleri açık şekilde birbirinize anlatmanız lazım ki ikiniz de birbirinizin ne düşündüğünü anlamanız lazım. İletişimsizlikten kaynaklanan bir sıkıntınız var ilişkilerinizde. İşinizle ilgili güzel, hani veya eğitiminizle ilgili güzel bir gelişme var sanki. Yani güzel bir istediğiniz sonucu elde edeceksiniz gibi. Bazı kişilerle görüşmeleriniz olacak, konuşmalarınız olacak. Belki onlardan fikir alacaksınız. O anlamda güzel. Elimde bu kartımızda dediğim gibi yeni başlangıçlar var. Hayatınızda yeni alacağınız kararlar, yapacağınız hareketler, yaşayacağınız durumlar sizin yeni bir başlangıca doğru gittiğinizi gösteriyor. Ama dediğim gibi çevrenizdeki insanlara lütfen dikkat edin. İki yüzlü insanlar var. Onlar size gerçekte oldukları yüzlerini göstermiyorlar ama siz bunun farkına varacaksınız. Belki de uyarılacaksınız. Yani sizi dediğim gibi bu sezgisel gücünüzle fark edebilirsiniz ama belki sizi bu konuda da uyaracak bir kişi olabilir. Bu uyarıları da dikkate almanız gerekiyor bence. Evet sevgili Akrep Burcu'nda kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız ve videolarımı seyrederseniz, beğenirseniz çok sevinirim. Çok teşekkürler.